Merhaba arkadaşlar. Bugün Kayra arkadaşımla.
Merhaba. Evet, herkese merhabalar. Bugün yanımda Erdem var.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bu oyunun pek adını bilmiyorum.
Extreme Car Driving.
Doğru bilmiyorum derken unutuyorum yani.
Ha.
Evet.
Evet, şimdi sürmeye başla diyorum ben.
Evet. Trafik modunu açıyorum ben. Çok eğlenceli oluyor.
Trafik modu. Bu arada ben oyunu daha yeni yükledim.
Bazıları sevmiyor olabilir. İlk oynayış Kayra'nın. Evet Kayra.
Aynen.
Kayra şu sarıları topla.
Benim ilk oyunum. Daha önce oynamıştım ama
Kayra seninki aydınlık.
evet, benimki aydınlık.
Bak zıpla bak.
Erdem'inki normalde karanlık. Oo, takla attık sayın seyirciler.
Kayra şuna bak. Oha. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kayra'nın şeyini, videosunu etiketleyeceğim belki. Etiketleyebilsem.
Etiketlemeyi bilmiyoruz arkadaşlar. YouTube'da daha yeniyiz çünkü neredeyse.
Bir yere mi?
He.
Kaç yıllık YouTuber'sın?
Gerçi ben açalı bir yıl oldu.
Ben bir deneyeceğim de. Bir bildiğim var ama nasıl oluyor? Ay.
Ya da yine YouTube'a sorarım ben. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ben havaalanına gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada şimdi bu YouTube kanalında bazıları hani para isteme falan diyorlar ya.
Allah, gidemedik. Gidemedik.
Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar para iste tuşuna basıyor. Öyle geliyor ama bize hiç para gelmiyor. Çünkü biz öyle bir tuşa basmadık. Çünkü onlar farklı bir videodan basıyor. Hem de bize öyle şeyler gelmiyor.
Arkadaşlar normalde o para iste tuşu değil de arkadaşlar 100 abonenin üstüne ulaşmamız lazım para almamız için. Biz de 100 aboneyi yapamadığımız için
Arkadaşlar bu arada bizim...
ya bana havaalanını anlatıyorsan benden daha mı iyi bileceğim oyun? Yürü git. Evet arkadaşlar, şimdi havaalanındayım ben.
Dur ben de geliyorum oraya.
Hop kaydıralım. Mükemmel bir değil.
Hayır bak. Bak şuna bas. Şu daha iyi. Dur şunu şöyle al. Bak böyle görüntüler de var.
Biliyorum. Evet.
Dur ben.
Arkadaşlar böyle görüntüler de var gördüğünüz gibi. Allah!
Ben daha diğer videomda göstermiştim. Drift modundasın şu an Kayra.
Oh!
En gıcık olduğum biri.
Aynen.
Belki Kayra söylememişimdir belki. Şu aynen. O öyle reklamlar işte. Pasaport kontrol ediliyor.
Bana söylemedi. Ya arkadaşım,
Belki videomda söylemişimdir.
bana bir yeri tanıtıp tanıtıp durma artık. Arkadaşlar bana hep bir yeri tanıtıyor çünkü oyunu daha yeni yükledim.
Aynen. Acemi değiliz yani.
Offroad bölgesi. Oo, burada ben uçarım. Hız yapacağım.
Kayra dur aynı yere gidelim yarış yapak.
Bağlanma yok ki oğlum bunda.
Bağlama yok da yarış yapalım işte.
Ha tamam, anladım.
Şey gel
Arkadaşlar Erdem'in videosunu da izleyebilirsiniz. Erdem Aynen aynı videoyu çekiyoruz, sadece telefonlar değişik.
aynı videoyu çekiyoruz sadece değişik Kaya. Evet sadece benimkini göremiyorsunuz Kayra'nınkinde.
Aynen. Erdem'inkinde de benimkini göremiyorsunuz.
Ama yani bunu çözeriz.
Arkadaşlar hani böyle ikili ikili şeyler gözüküyor ya, ikili ekranlar.
Bunu çözeceğiz. Evet.
Onları düzeltmeye çalışacağız.
Onları yapmaya çalışacağız.
Kayra havalimanına gelsene, geri gel. Havalimanındaki şeyi.
Evet arkadaşlar. Geri vites nasıl yapılır?
Dur bir dakika. Ya da Kayra şey gel.
Gördüğünüz gibi.
Şey gel, şehre gel.
Çok gıcık oluyorum bu reklamlara.
Şehre gel Kayra, şehre gel.
Ya arkadaşım. Allah'ım gıcık oldum. Evet sayın seyirciler.
Şehre gel, şehre şehre.
Tamam.
Dön.
Evet uçuyoruz sayın seyirciler bugün.
Şehirdeki garaja gel.
Şehirdeki garaj var. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi kardeşim önüne bak ya.
Geri gel. Ha, oradan gir. Şu aşağıdan.
Lan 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 sakin ol.
Şu drift modunu kapat Kayra'cığım.
Evet hemen gidelim. Lan dur dur dur.
Kayra bu arada senin sesin benim telefonuma geçiyor.
Biliyorum. Bu arada arkadaşlar kullandığımız uygulama Mobizen. Memnun muyuz?
Evet.
Ben memnunum.
Kayra ben de senin arabayı mı alayım? Aynen senin arabayı alayım.
Arkadaşlar arabayı hemen bir tamir edelim. Allah'ım ya. Ve uçuyoruz arkadaşlar. Uhu.
Git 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 git.
Evet uçuyoruz. Evet drift modunu aldım ve yan yan virajla koptu kayışlar. Geldik.
Doğru yere mi geldin acaba?
Karage. Karaj. Garajı. Carage. Carage. Öyle bir şey arkadaşlar. Surprise.
Araba gelmiş mi?
Oo!
Ama bunları boş boşuna yapıyorsun çünkü. Dur sana bir şey göstereyim.
Ben bunu yapacağım. Ya doğru, internetim yok. İnternetim var aslında da şey diye kullanmıyoruz arkadaşlar.
Reklam çıkıyor çünkü. Hem yarış yapacağız şimdi.
Reklam çıkıyor. Garaj. Haydi sür diyoruz.
Hadi sür. Evet dur, Kayra nerede? Aynı yerde miyiz? Yok. Kayra ver ben sana geçeyim.
Tamam ben de Erdem'e gideceğim. Arkadaşlar şu anda telefon değiştirdik.
Evet çok iyi gidiyor.
Erdem beni oynuyor. Ben Erdem'i oynuyorum.
Kayra şuraya mikrofon şurada kapatma. Sesimiz gitmiyor.
Tamam.
Havalimanına nereden gidiyorsun yani?
Evet sayın seyirciler. Bak şimdi hoppa.
Tamam girdim ben de garaja. Dur ben.
Tamam Erdem de girmiş.
Özelleştirme.
Haydi sür.
Tamam Erdem de girdi garaja şu anda.
Dur bir. Kayra ne yapalım biliyor musun? Havalimanına ilk giden kazansın.
Tamam.
Havalimanında o dönme şeyi var ya.
Hı hı.
Dönme şeyi biliyorsun.
Tamam.
Havalimanındaki garaj var ya.
Evet.
Onun en üstüne ilk çıkan kazansın.
Tamam. 3.
3, 2, 1 başla.
Evet arkadaşlar başladık. Dümdüz gidiliyordu değil mi havaalanına?
Evet. Birinci tabela değil, ikinci tabeladan döneceğiz.
Evet arkadaşlar.
Baya.
Hayır. Hayır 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 hayır. Dönüşü kaçırdım. Dönüşü kaçırdık. La çekil taksi. La gıcık oldum trafiğe. Airport. Lan Erdem varmak üzere.
Dön dön dön.
Lan!
Tamam bekliyorum ben seni.
Bu araba gıcık etti beni.
Diğerinden gir, diğerinden.
Ya hak.
Aa, pasaport yazısı. Aa, hemen arkamda.
Gıcık gıcık.
Şurada garajın yuvarlak var ya.
Ya.
Onun ilk üstüne çıkan.
Oha, kamyona öyle bir çarptım ki.
Şu garaj var ya dönme.
Erdem! Erdem!
Hı. Şu garaj var ya, arkandaki garaj var ya dönmeli.
Biliyorum biliyorum.
Onun üstüne çıkan kazansın.
Lan! Nerede lan?
Ben çıktım.
Ben garajın yerini karıştırdım. Ha, buradaymış.
Ben hile açtım bunda.
Allah! Aa!
Evet, Kayra yeni araba aldı. Kilidini açtı.
Oley. Aldım hemen.
Evet arkadaşlar, ben de gidiyorum. Bugatti'mi alıyorum. Bugatti miydi adı?
Arkadaşlar ben fakirim ve zenginim.
<laughs>
Evet, yine arabamla ilk defa oynayacağım. Hızı nasılmış? Bu ne lan bu? Mini Cooper gibi.
Ama bütün arabanın içi aynı.
Yok. Oo, bunlar offroad iyi yapılır. Ben bununla offroad yaparım. Evet sayın seyirciler, mükemmel bir atlayış. Offroad alanına gideceğim. Allah. Çekelim. Offroad bu taraftaymış.